Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Normalde siz çekirdekten yetiştiriyorsanız limonu büyüdüğü zaman turunç oluyor. Yani limon vermiyor. Siz üstüne limon veren ağaçtan veya işte portakal veren ağaçtan bir dal alıp şöyle bir parça alıp üstüne monte ederseniz e, o şekilde size limon verebiliyor. Yani bu verdiğiniz parça büyüyor, filizleniyor. Sadece bu kısım e, size işte hangi turunçgillerden aldıysanız greyfurt, limon, portakal, mandalina fark etmez. Onu size verecektir. O ürünü verecektir. En iyisi, en ideali Mart'ın sonudur göz aşı için. Şimdi biz buradan kesip şöyle bir geçmeli bir aşı var. Onu göstereceğim size. Şöyle kalemimizi aldıktan sonra keseceğiz. Bıçaklarınızın çok keskin olmasını tavsiye ederim. Ben şöyle iki farklı aşı bıçağı kullanıyorum. Bunların linkini de aşağı bırakırım. Alabilirsiniz. Ayrıca kestiğimiz yerleri de macunlamamız gerekiyor. Şöyle bir macun var. Onun da linkini aşağı bırakırım. Oradan almak istiyorsanız alabilirsiniz. Bir de onu da hemen söyleyeyim. Şöyle aşı bantlarımız var veya bunun alternatifi, alternatiflerini söyleyeceğim. Bıçak konusunda e zaten küçüklerde böyle ince dallarda falçata kullanıyoruz. Çünkü çok keskin veya jilet, e, eskiler bilir, şöyle kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde bir jilet var. İnce ağaçlarda onu kullanabilirsiniz. Aşı çakısı yerine veya bıçağı yerine. Aşı bandının yerine de teflonlar var beyaz e, boru sarmak için. Onu kullanabilirsiniz. Streç kullanabilirsiniz. Macun yerine de evde mumu eritip o kestiğimiz yerin üstünü kapatıyoruz ki oradan hava, işte hastalık alabilir, böcek girebilir. O girdikten sonra aşağı kadar kuruma olmasın. Orayı havayla temasını kesiyoruz. Şimdi öncelikle tabii ki dezenfeksiyon yapmamız lazım. Şöyle hemen falçatama birazcık alkol fıslatıp sileceğim şimdi. Şöyle silelim. Evet, güzelce dezenfeksiyonumuzu yaptıktan sonra şimdi şöyle dalımızı kesik açıyorum. Şu kısımları ellememeye çalışın. Şöyle gösteriyorum yakından. Şu etrafındaki, yani aşılamada amaç şu etraftaki bir doku var. O dokunun fidanımızla tutuşup bağ dokusunun oluşturması gerekiyor. Onun için keserken şöyle düzgün kesmeye çalışın. Bunu da böyle bu arada kurumasın diye içinde su olan bir bardağa koyabilirsiniz.
Bakın dediğim gibi şunun yeşiliyle bunun yeşili birbirine e, oturması lazım. Evet, bakın hemen hemen eşit. Şimdi şunun alt kısmına bir yarık atıyorum. Bir tane de bunu atıyoruz. Sonra bildiğimiz şöyle birbirine öpecek şekilde. Şimdi şöyle streçle hava almaması için sarıyoruz. Evet, görüldüğü gibi sıkıca kapattık. O iki doku da birbirine öpüyor. Hiçbir sorun yok. Şimdi şu açık kalan yerlere de şu üst kısım bir de şurasına birazcık macun sürelim. Bu şekilde de kurumanın aşağı doğru gitmesini engelleyelim. Şöyle aşı macunumdan alıyorum. Evet, görüldüğü gibi aşımızı tamamladık. Macunlarımızı da koyduk. Bu şekilde şimdi artık buralardan filizlerin patlamasını, şuralardan filizlerin patlamasını bekleyeceğiz. Bu şekilde bakalım alt taraflara yapabileceğimiz yerler var mı? Şu kısma bir tane daha aşı yapabiliriz. Onu da şöyle yarma yandan daldırma aşı yapabiliriz. Şimdi yine böyle gözleri olan, aslında göz aşı için çok uygun ama dediğim gibi fidanımız çok ince daha. Onun için yapamıyoruz. Sadece şuraya, bu da ince olduğu için oraya bir tane yandan daldırma aşı yapabiliriz. Şurayı alıyorum.
Şurayı şöyle kesik atıyorum. Şöyle yandan da göstereyim. Bakın böyle bir aşımız daha var. Bunu da şimdi hemen bağlıyorum. Şu fazlalıkları alabiliriz. Yine şu üstüne hava almasın diye macundan süreceğim. Bir de şu arada biraz boşluk kaldı. Onu da macunla kapatacağım. Oradan da hava alabilir. Evet, aşılarımız bu şekildeydi. Kanalımıza beğeni atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı alt kısma yazarsanız bizim için destek oluyor. Ayrıca şurada teşekkürler butonu var. Oraya da basıp bize destek olabilirsiniz. Daha güzel videolar çekebiliriz. E, videomuz bu şekildeydi. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, ayrıca kanalımızda e, aşağıda kanallar kısmı var. Orada diğer kanallarımız var. Onlara da abone olursanız seviniriz. Bu videonun açıklamasında da dediğim gibi bu ürünlerin linklerini bırakacağım. Almak isteyen alabilir. Bu arada ürünleri ben satmıyorum. Sadece size yönlendirmek <laughs> amacıyla linkler bırakacağım. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.